Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza, videoma hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi de kardeşim bir boyama yapacak sizinle beraber. Çok hızlı olması lazım çünkü biz roketi 11 dakikada bitirdik. Bunu nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Hemen videoya girelim. Kardeşim hemen boyayıp şekillendirecek.
Ben hemen boyamaya başlıyorum.
Ben sadece ona kardeşim bana yaptığı gibi yardımcı olacağım.
Şimdi ben bununla demirleri yapmak istiyorum. Bir dakika.
Bence onu boşuna kullanma.
Niye?
Neyse, tahta kalemi niye kullanıyorsun ki? Ben onu daha tonerlerini yanlış yaptım. Neyse boş ver, toner demişim ya.
Bunu sen boyasan.
Tamam ver yardım edeyim.
Dur ben şu kız çok merak ediyorum.
Ya oralarını çok boyamana gerek yok. O kadar detaylanma.
Her yerini boyayacağım sonuçta.
Boyayacağım da yani.
Şimdi ilk neyle başlasam bilmiyorum şu an.
Başla bir şeyle.
Aa, buldum.
Çünkü zaman kaybediyorsun.
Sarıyla. Aynen. Sarıyla şu kısmını yapacağım.
Hemen başla sen sarıyla. Ben sana yardım edeyim. Bir yandan bant kesecek mesela. Treni de şey yapacağız aynı şekilde. Ama ben tren için çöp şiş getiriyorum arkadaşlar. Kardeşim devam etsin.
Arkadaşlar çok hızlı olmam lazım. Şöyle geleyim ben. Çok hızlı, öyle hızlı olmam ki 15 dakikaya bitirmem lazım. Bu 15 dakikaya biter mi siz de? Siz diyorsanız biter. Ama siz demiyorsanız kesin bitmez. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu freni yaptım galiba. Evet. Sarıyla boşa bakmayacağıma turuncuyla şu vagonun kısmını yapacağım. Zaten sonunda size göstereceğim. Sonra bitireceğiz. Ablam da geldi şimdi hemen şiş alarak.
Arkadaşlar bir dakika geçeyim. Arkadaşlar Roza videoyu tek başına bitirebilir. Artık nasıl bir video olacak tam bilmiyorum. Çünkü benim aşağıya bilgisayarımız şey oldu. Onu götürmem gerekiyor öğretmenime. O yüzden Roza tek başına devam etsin. Ben ona bant kesim yapabilir bence.
Ne yapacağım ki trene?
Benim yaptığım gibi, roketi yaptığım gibi yapacaksın.
Oha çok zor ama ya.
Yaparsın. Bantları karıştırmazsan yaparsın.
Ya iğrenç olursa?
Güzel olur. Sen boya, hızlı boya ama. 2 dakika geçmiş. 2 dakika geçmiş. Sen boya. Ben sana bantlarını kestim. Zaten gelirim hemen verip. Tam hızlı boya bak. Kaç dakika? 2 dakika geçmiş. Çabuk.
Tamam hızlı.
Az dakikan kaldı.
Arkadaşlar yapıyorum, çok az kaldı. Ama hiç az kalmadı gibi gözüküyor şu an. Bence de hiç az kalmadı. Allah'ım. Neyse yapmaya devam edeyim. Aa, arkadaşlar çok zaman kaybettim ya. Şu vagonu.
Arkadaşlar yapıyorum. Hiç konuşmadım şu an. Ablam da geldi hemen. Abla bana yardım etmen lazım.
Arkadaşlar geldim. <gasps> 3 dakika geçmiş daha ya. 1 dakikada mı gittim ben alt kata? Çok yavaş boyuyorsun Roza, bu hızlı olmaz.
Şu tekerlek
Arkadaşlar yarısını galiba yapabilecek. Çünkü bizim söylediğim gibi hedef 15 dakika.
bitirmek. Daha iyi unuttum.
Sana yardım edeyim, biraz hızlanalım.
Hızlanmam lazım.
Bazı kuklalar yapacağız.
Arkadaşlar yarın...
Ya dediğim gibi diyorsunuz video hızlandırıcısı diye bir şey var ama biz istemiyoruz öyle.
Evet. O kadar çok hızlı ki.
Hayır öyle değil. Ay.
Ay.
Elim şey oldu. Tam tekerleri sen diğer tekere geç, ben bunu boyayayım. Hadi.
Ama dur, ben böyle yapamıyorum ki.
Bir dakika göremiyorum.
Ben de görmüyorum.
Sen. Dur hemen yapayım.
Hızlı ol biraz.
Tamam.
Arkadaşlar şu an az kaldı lütfen.
Neyse 3 dakika geçmiş o kadar. Aa 4 dakika. 5 dakika hatta.
<gasps>
O kadar stres yapma.
Korkuyorum şu an, çok korkuyorum. 15 dakikada kesin bunları bitiremem bak. Söyleyeyim şunu.
Vallahi Roza sözde ben sana yardım etmeyecektim. Sen nasıl yaptın? Arkadaşlar Roza şu an nasıl idare etti bilmiyorum ama herhalde kendi videosu yani yapabilir. Benden habersiz video da başlatmıştı.
Elini çekersen
Tamam. Benden habersiz video da başlatmıştı zaten. Bir saniye.
sonradan ablam geldi yani balkonda.
Balkondaydım öyle geldim.
Dur, biz orada gece anlaşmıştık.
Ya kendi başlatmış kalorifere, şu kalorifer peteğine koymuş arkanızdaki. Sonra ben aldım zaten bir ara böyle şey farkında olmuşsunuzdur siz de. Ve sesler falan geldi. Ondan belli olmuştur. Bak treni şöyle yapacağım.
Arkadaşlar treni ver ben boyayayım.
Hayır hayır boyama boyama şöyle yapacağım.
Bu ne ya?
<laughs> İğrenç değil.
İğrenç olur.
Bazen böyle boyamalar da oluyor.
Ama bence çok kötü oldu.
Sen yap daha iyisini Roza. 2 saatte 15 dakikaya yetiştiremeyecektin.
Oh.
Ya hemen kesmemiz lazım. Sen bantları şey yap hazırla. Çubukları hazırla. Ben hemen kesiyorum.
Ben bulut yapacağım.
Ya bulut yapma zaman onu keseceğim ben.
Alsın.
Kalemleri boşuna harcıyorsunuz. Zaten dışarı dışarı da çıkamıyoruz. Birkaç kırtasiye açık. Annem bugün kırtasiyeden bir şeyler almış.
Ama nasıl alabilir ki?
Kardeşimin ödevi var. Daha iyi iki şiir, iki şarkı falan ezberleyecek. Yarına hem de. Yani bugün vermişti değil mi ödevini onu? Çok şey değil mi ya?
Evet.
Çok ödev vermiş bence.
Ben ödev veriyor ki.
Öyle ödev veriyor ki.
Ablamınki bile daha az ya.
Ya ortaokulların ödevleri o kadar fazla olmuyor ki. Cidden benim ilkokulda ödevlerim daha fazlaydı yani şahsen. 50 sayfa matematik ödevim vardı bir kere ya.
O
Hem de şeyde değil.
50 mi? 50 ne ya?
Cidden abartmıyorum yani, şeyde değil. Hafta sonu da değil.
Dakikamız geçiyor yalnız.
Tamam ya, 6 dakika geçmiş. Biz çok şeye aldık. Ağır.
Yalnız bant kesmedik.
Kestik.
Ah, ben burada durayım bari.
O ne rahat. Ben yapıyorum, kendisi orada bekliyor.
Sen yapıyorsun.
İsteyebilirsin. Ben yapacağım diyebilirsin mesela.
Bir kez bir tanesini deneyebilir miyim?
Bekle hatta sen çubukları üstüne koy. Ya da
Ya da ben bantlasam.
sen bantlayamazsın.
Yok.
Çok zor bu ya.
Tamam o zaman ben çubukları üstüne koyayım.
Çubukları üstüne koy. Güzel koy ya. Hizala şunları. Dur. Biraz şöyle koyar insan.
<laughs>
Buraya 3 tane. Oraya da 3 tane.
Şu makası çekersek.
Yavaş yavaş.
Oo, ben şunları koyayım bu arada.
Tam yetiyor sanırım.
Tam yetti bence. Kesinlikle tam yetti. Ay şunları koymam lazım. Ne yapıyorum?
Bant kalmadı, o yüzden böyle olacak. Allah. Aa, 8 dakika geçmiş, tamam.
Of.
Evet arkadaşlar, bu Roza'nın da treni böyle oldu.
Dur ben çuf çuf yapayım. Çuf çuf. Çuf çuf.
Şöyle oluyor böyle.
O ne ya?
Şöyle şöyle işte. Evet arkadaşlar, Roza gibi tren yapmak istiyorsanız
Biz ablam gibi.
ya da benim gibi şöyle bir roket yapmak istiyorsanız tekrarki videoda göstereyim. Yine bizim videolarımızı izleyebilirsiniz. Hazır fotokopi çıkartıp ya da kendiniz çizebilirsiniz artık bakarak. Çizip boyayıp çöp şişe şekillendirirseniz böyle şeyler, kuklalar elde edebilirsiniz. Biz dediğimiz gibi zaten yine bunu da kullanıyoruz onları. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hatta şimdi bile video çekebilirim ama tam emin değilim. O yüzden Roza'nın videosu gel. Hadi kapanışı sen yap.
Görüşmek üzere.